İhtiyarlık nimeti. Sual: Müslüman olarak ihtiyarlamanın dindeki fazileti nedir? Cevap: Müslüman nimetlere konmuş kimse demektir. Müslüman olarak ihtiyarlamak daha büyük nimettir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Allahü Teala buyuruyor ki, İhtiyarlık nuru'mdur. Nuru'ma narı'mla, yani cehennem ateşiyle azab etmekten haya ederim. O halde sizde benden haya edin. Hak teala, Müslüman olarak ihtiyarlayana, azap etmekten haya eder. Allahü Teala, 40 yaşına gelen Müslümanı, cinnet, cüzzam, baras gibi hastalıklardan emin kılar. 50 yaşına gelince hesabını hafifletir. 60'a ulaşınca onu keremiyle rızıklandırır. 70'e gelince gök ehline onu sevdirir. 80'e gelince iyiliklerini mükafatlandırır, kötülüklerini affeder. 90 yaşına varınca onun geçmiş ve gelecek günahlarını mağfiret eder ve kendisini aile halkına şefaatçi kılar ve bir münadi ona bu dünyada Allahü Teala'nın himayesine girmiş bir kimsedir diye seslenir. Müslüman olarak ihtiyarlayana ikram eden Nuh Aleyhisselam'a ikram etmiş gibi sevap alır. Nuh Aleyhisselam'a ikram eden de Allahü Teala'ya ikram etmiş olur. Tekbiri, tahmidi tesbihi ve tehlili sebebiyle Müslüman olarak ihtiyarlayan bir müminden daha eftal kimse yoktur. Tekbir Allahu ekber, tahmid Elhamdülillah, tesbih Sübhanallah, tehlil ise la ilaha illallah demektir. Resulullah Efendimiz Allahü Teala'nın yemin ederek Müslüman olarak ihtiyarlayana azap etmekten haya ederim buyurduğunu bildirdikten sonra ağladı sebebi sorulunca Allahü Teala kendisinden haya ettiği halde ondan haya etmeyene ağlıyorum buyurdu. Sual: Yaşlılığımızı göstermemek için ağarmış saçlarımızı boyamak veya o kılları koparmak caiz midir? Cevap: Bir kimsenin Müslüman olarak saçının ağarması iyidir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki: Ağaran kılları koparmayın. Çünkü bir kimsenin Müslüman olarak ağaran her kılı kıyamette kendisi için bir nur olur. O kıl sebebiyle bir günahı affolur, bir sevap yazılır. Beyazlaşmış kılları koparmayın. O Müslümanın nurudur. İhtiyarlığı saklamak için yolunan beyaz kıllar kıyamette ona batırılmak için süngü olur. Saçını, sakalını Müslüman olarak ağırtan affolur. Müslüman olarak yaşlanmak böyle bir nimetken, zaruret olmadan saçları boyamak iyi değildir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki Allahü Teala saçını sakalını siyaha boyayanın yüzüne kıyamette bakmaz. Saçını sakalını yolanın veya siyaha boyayanın Allah indinde nasibi yoktur. İslam alimleri erkeklerin saçını sakalını siyahtan başka her renge boyamalarının caiz olduğunu bildirmişlerdir. Hatta cemal için siyaha boyamanın da caiz olduğunu bildiren alimler vardır. Hadis-i şerifte Allah cemildir cemal sahiplerini sever buyuruldu. Kibir için giyinmek veya bu maksatla saçını boyamak haramdır. Cemal için olursa caizdir. Cemal, çirkinliğe, başkalarının iğrenmelerine sebep olacak şeyleri yapmamak, bunları yok etmek demektir. Yaşlılara hürmet. Sual. Dolmuşta otobüste otururken, iyi mi, kötü mü olduğu bilinmeyen yaşlı kimseler geliyor. Bunlara yer vermekte mahsur var mıdır? Cevap Dinimiz ihtiyarlara hürmet etmeye büyük önem vermiştir. Bir hadisi şerif meali. Bir genç bir yaşlıya yaşından dolayı hürmet ederse onun yaşına varınca Allahü Teala ona gençleri hürmet ettirir. Burası etme bulma dünyasıdır. Bugünün gençleri yarının ihtiyarlarıdır. İhtiyara hürmet ederken zengin fakir iyi kötü ayırmamalıdır. Zengine zenginliği için hürmet edilmez. Malından dolayı zengini yüceltenin, fakirliğinden dolayı fakiri aşağılayanın lanete müstahak olduğunu bildirmişlerdir.